Sarıkamış'ta kış uykusundan uyanan boz ayılar doğada gezintiye çıktı. Ayı görüntüleri fotokapana yansıdı. Uzmanlar boz ayılardan uzak durmaları konusunda vatandaşları uyardı.
Bozayılar kış uykusundan uyandı. Yuvalarından çıkıp doğayla kucaklaştı. Kars'ın Sarıkamış ormanlarının sembolü bozayıların görüntüsü fotokapana yansıdı. Dünyada göç edebilen tek bozayı cinsi olarak literatüre geçen ve Türkiye'nin en büyük karasal yırtıcısı olan Sarıkamış'taki bozayılar kış uykusundan uyandı. KuzeyDoğa Derneği Bilim Koordinatörü Emrah Çoban, bozayıların kış uykusundan uyandıklarında uyuşuk olduğunu belirtti.
Tabii bu kış uykusundan uyandıkları zaman bir uyuşuk dönem dediğimiz bir dönemdeler şu anda. Nasıl insan uykudan uyandığı zaman belli bir sürenin geçmesi gerekiyor ayılması için. Bozayılar da aynı şekilde gün bazında e, tam e, eski performanslarına dönüyorlar.
Emrah Çoban, bozayılardan uzak durulması uyarısında bulundu.
Yani bir bozayı görüyorsak uzaktan onun uyuşuk dönemde olduğunu hatırlamalıyız ve alanı terk etmeliyiz. Özellikle demiryolu ve karayolu geçişlerinde ise e, sürücülerin ve makinistlerin özellikle bozayıların ilkbaharda ya da sonbahardaki gibi aktif olarak hareket etmeyeceklerini düşünerek hızlarını yavaşlatıp e, sesli uyarıyla onları alandan uzaklaşmalarını sağlamak.